Sen git bu ablamı.
Hani balıklar vardı ya bizde.
Bize
Bize gelmişti ya, balıklar vardı ya. Kediler vardı, yavrular.
Gidecek misin?
Sevgi abla hadi gel gidelim.
Ha, harika tamam.
Zeynep içine bir şey koydu. Sen de koyacağın varsa.
Hep bana yükleyecek var ya bunları.
Gitmeyeceğim. Nereye gideceğim?
Orada bir kırmızı Galatasaray var ya, onu da bari koy.
Anneanneye ben de geleyim mi anneanneye?
Beşiktaş olsaydı daha güzel yere koyardım.
Ben de geleyim mi anneanneye? Beraber gidelim.
Sinem ablam da gelsin mi? Ama gelsin Ayten
Ha.
Ha.
abla onu. Ama ben Sinem'i çok seviyorum. Sen de seviyor musun?
O zaman benim anneannem olsun.
Heh, ben Sinem'in olacağım yani.
Olur mu? Senin mi?
Senin ben Kaan'ın anneannesi.
<laughs>
Bak, senin anneannen o, Sinem ablanın anneannesi de o.
Bu.
Tabii hala.
O da benim anneannem.
Büyük hala gördün mü? Onun da var anneannesi.
Ya tamam kabul ettim.
Bak şimdi oldu.
Onun da var anneannesi. Onun da var.
O da benim anneannem.
Ha, bu da bu şeyin Sinem'in anneannesi.
Hala.
Tabii ben senin anneannen. Tabii ki oğlum.
Tamam ben kimim?
Ben Sinem'in anne, anneannesi, ben senin hala.
Abiya. Abiyayım ben. Pamuk pamuk pamuk.
Tamam. Ha, anneanne, anne, o senin anneannen.
Ya hayır. Bu da hala.
Benimki de
Ben de hala.
Şimdi boyayacaktık işte ama
pamuk. Pamuk
Ben senin
e, hastaneye
pamuk.
halan.
gidince acile kaç saat gelemeyince aman dedim
Pamuk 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 pamuk.
Kaç kalmadı hafta
kalsın daha sonra boyarız.
Pamuk pamuk.
daha yaşar döküldü.
Senin de bebek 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 bebek.
Bir olsa iki kilo. Bununla mı uğraşacağım? İki kilo.
Dökül, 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 dökül.
He. İyi hiç olmasa
Artık ne olacak bu yaştan sonra?
ne olacakmış? Kapıları önce varsa sıfır
Balım koyma.
Şeye gittim, işe
kapatacakmış. Nerede?
Balım, balım, balım,
gittim dün.
Yok ki kalmadı
balım,
Çekirdek vardı,
ki.
balım.
çıktım işte.
Yok ki neyi kapatacak?
Oradan tut,
Yani
Eve geldim.
oradan tut.
Sinem Eminönü'ne gidecektim.
Tamam.
Bir şeyler alacaktım.
annem rahmetli annem öldüğü zaman ben on dört
Şey açtı ya. Versene hepinize şeysin de. Instagram'ınız
Nereye?
yaşındaydım.
varsa. Ondan sonra yapılan şey
Dur böyle otur gideceğiz şimdi.
Öğrendim
Böyle otur,
yaptığımız süsleri,
diye. O zaman
Nahide gelsin gideceğiz.
malzemeler vardı. Onları almaya gidecektim.
yıkandığı zaman ben
Gittim ondan o burada
Nahide gelsin gideceğiz.
yıkıyorum.
orada dedim anne ben sana fenayım diye.
Nahide.
Diyorum.
Ee, Nahide.
Hemen apar topar oradan eve geldik.
Gidiyoruz
Gözlerini
Oradan
kapatacak mı?
kapattılar.
hastaneye gittik.
İşte onu biliyor ama anne dedi ben aa git
Akşam sekiz buçuk dokuza geliyorduk. Hemen
Tamam mı?
sen kesin derdi
isteğinde.
Kapattılar.
giderdi. E,
Ondan
Kapat.
Alzheimer oldu, hasta oldu.
Hani Nahide gelmedi
İşte onu öyle
Yanında var mı
mi?
gördüm ama bak ondan sonra bu
şey? Aha, Sinem.
Sinem bakayım size.
üvey annemi yıkadık.
Bebek süsleri şeyler ama
Ee, şimdi
Ha bu yenge.
dükkanda çalıştığım yerle alakası yok.
Nahide var.
Biz kendimiz pazar yapıyoruz ayrıca şey
yıkadık. Bu Ayten ablayı yıkamıştım. Bir Ayten ablamız
Bu kim?
siteden satmak için.
vardı. Onun zaten kaç
Yenge.
Evet, evet.
yani başka görmedim.
Evet.
Yapıp siteden
Benim annem başka görmedim.
Şey mi, badem dili mi şey? Bak anne.
Ee, Göçmenler Çanakkale'yle.
Kendi
Güler. Kimin oğlunu?
Ötekinin de vardı ama azdı böyle.
Ay nereye aldı, alıyorum bu aralar aldım.
O da yıkadı. O da yıkadı.
Almaya başladım yani.
O da
Daha hepsini koymadım ama yaptığımdan terlikler falan var.
Yapıyorum bir şey etmezse ha. Hadi.
Ya yaptığımı çeşit çeşit
Alıyorum.
Ne?
koyuyorum.
Babaannem mi geldi? Ha, kardeş.
O kelebek şeklinde kapı süsü yaptım. O terlik tacı.
Evet, götürelim mi bizi? Bize götürelim mi?
Öyle bir süs yaptım. Gene terlik tacı.
Beraber kalkarız.
İş yerin hemen.
Zeynep'in mi?
Yok yok onunla alakası yok.
İşi yok ama ha, tamam.
O benim kendi evde yaptığım şeyle ayrı.
Beraber kalkarız.
Orayla alakası yok.
Yapma, aferin ya.
Haydi oraya gelsen sen tatlıyı alırlar seni.
Oraya söylemedim.
Ha oraya gelsen senin oraya gelsen bizim var. Seni hemen alırlar bayılır gene doğru makineye.
Şimdi bak Şükrü abi, ben sürekli makinede oturamam.
Makineye.
Benim sırtlarım ağrıyor. Benim dolaşmam lazım.
Oluyor mu?
Ben şimdi orada biraz bir şey yapıyorum, kalkıyorum, bir
Bende.
Tamam.
dolaşıyorum, ayakta yapacağım bir şey oluyor.
Bende.
Ama sürekli makinede oturursam
Bende.
sekiz sekiz
olmaz.
Bende.
burada sekiz sekiz hadi gene.
Bende.
Aha.
Bu ne?
E niye?
Ona olsun.
Yok.
Ben eve de
Evde
O tarafa şey yaptın
götürüyorum, öyle de yapıyorum. O benim kafam
Eve
Onları annemin telefonunda mı kaldı?
rahat, kalabalık değil.
Kalabalık
Ha
Niye babaanne?
değil.
yaşlar orta
Telefonunu beni sevmiyormuş ama beni
Şey,
çatalları
sevmiyormuş.
bunu evde kendin yaptığını ayrı satabilirsin değil
Bir daha bana şeker falan vermiyor.
Oğlum sen
mi?
Tabii tabii.
babaanneni öyle yaptım, onların şeyi yok.
Sevgi ne yaptı biliyor musun?
Ben bu ayrı bunlar.
Diyor şeker vermiş
Onlarla alakası yok.
O
koy buraya.
Onların yaptıkları kendilerine ait.
mesai yapıyor mesela. He, o mesai yapıyor.
O onların şeysi adı altında.
Evet.
Böyle yapıyor.
Ben bunları yaptıklarım bana ait.
Evet.
Onlarla alakası yok.
Hiç getiriyor mu, getirmiyor musun burada?
Ya getiriyorum, o ayrı.
İşte o yüzden o ayrı, herhalde ayrı olacak.
O ayrı.
Ayrı, herhalde ayrı olacak.
Ha ben kendi tasarladıklarımı oraya koyuyorum. Aklınızda olsun. Instagram'ınız varsa
Evet.
Ha.
bebek şeyleri işte mevlütler, saçlar, terlikler.
Aa. Aslında o adam
Her şey de var. Aklımızda olsun, yoksa bakarız.
Yaptım evde bir yığın şeyler.
aslında o adam seni biraz değerlendirirse yani kaybetmemek için çok iyi yapar. Senin elin becerikli, yeteneklisin.
Daha bir buçuk ay oldu gireli Şükrü abla
Öyle mi?
Onun karısı mı tasarım yapıyor?
şurada hani ya.
Tasarım yapıyor.
Aha. Burada oturuyorlar yanında aslında.
Biliyorum. Hmm.
Hmm.
Peki şey mesela böyle kına için herkese
Da, onlar şeye
Her şey
hediye edilecek ne yapabilirsin mesela kına için? Her misafire hediye, o kınadan hatıra hediye vereceksin.
tamam yapabiliyorsun yani kişiye özel siparişler de oluyor.
Ne yapıyorsun mesela?
Ne isterse onu da yapabiliyorsun.
Ne kadara yapıyorlar mesela adet?
O yapacağı şeye
Orada farklı oluyor,
yapacağın şeye bağlı.
bağlıdır.
yapacağı şeye bağlı.
Ha. Ne istediğin ona göredir.
Sizin orada yapıyorlar mı şimdi? Var mı kına için?
Aa, orada da kişiye özel oluyor, farklı oluyor tabii fiyatı. Ha, sadece bebek süsleri belli bir şeyler var oranın oturmuş şeyi, onlar aynı fiyattan gidiyor.
Beğeniyorsun ya.
Ama kişi gidip de ben şunu
Şu
Tabii ki yapacağı şeye bağlı,
şöyle istiyorum derse
yaparız canım tabii.
kullanacağı malzemeye bağlı.
özel olarak yapıyor tabii.
Mesela bak böyle şeyler.
Aa, ben şimdi kendime ait yapacağım yani.
Bak.
Yapıyor, yapmayı düşünüyorum.
Yapıyorsun, burada yani vereceksin oraya.
Kınada mesela
Orayla alakalı, hayır orayı söylemedim.
Mesela bunların içine kına paketi koyup hediye verebilirsin.
Bu benim ayrı, kendime ait.
Kendin yani kendin
Şeker koyuyorlar
Onlar da yok.
üreteceksin.
Şeker değil
mesela.
Kendi üreteceksin, kendi üreteceksin.
mesela kına. Hı hı.
Tamam anladım.
Orayla niye söyleyeyim ki oraya?
Niye söyleyeceksin doğru?
Orada ben çalışıyorum.
Bak bu da güzel
Burada,
Tabii ki canım, ne
O ne,
şekli.
burada kaldı.
kavanoz mu?
Burada, burada kaldı.
He.
Yine yapıyorsun.
Kavanoz hı hı.
Ha, bu benim kendi şeylerim.
Bak bu da çok güzel şeyi.
Tamam tamam.
Mesela kına için falan bu olabilir.
Olabilir daha.
İçine poşetleri
E, herhalde hem yapıyorsun
Kına evet.
küçük kınayı koyabiliyorsun içine.
yedi saat yapıyorsun hem yani
Hı hı.
Aldım böyle şişeler.
giderlere o yani ticari geliştiriyorlar.
Hı hı biliyorum.
Ha, bunlara bayılıyorum da.
Bunlar var. Bir de kubbeli şişeler var.
Ha, kubbeli gelecek.
Aldım, o da var.
Ha.
Bak bu kalp şeklinde mesela.
Bu da güzel. Bak bu daha güzel olur. Kalp şeklindeyse.
Kalp şeklinde ha, bu şekilde süsledim onu.
Hmm.
Bunlar senin yaptıkların mı?
Hı hı. Terliyle tacını yaptım. Bunlar yükün üstüne sırf kurdeleyle yaptım onu.
Hmm.
Bunlar şey için, doğum için mi?
Hı hı.
Bak.
Loğusa için. Bu da bir farklı.
Daha bir iki tane daha var evde
Bak
Daha yok mu yavrum?
de onları
Enis'tekileri
Ha.
çekmedik daha.
var da daha koyacağım da.
Aslında bunlar var ya.
Bak mesela. Bak
Gönül.
Bu da çok güzel.
kubbeliler bu çok güzel. Ha bunda şu kurdeleyi uzatmayıp sadece piyonk
Hmm.
Evet şeyi görün.
olarak da koyabilirsin.
Evet şeyi görünür.
Püskül koydum. Ondan sonra onun pembesini de şu şekilde yaptım. Ondan sonra ama e, gümüşleri daha fazla gidiyor.
Hmm. Şu şey daha küçük e, kurdele olsa daha güzel.
İşte kurdele. Ya da sadece sarkıtmadan çiftli kurdele yapabilirim üstüne.
Evet.
Onu da yapacağım, koyacağım. Başka bir terlik modelim var, onu da yaptım da daha koymadım.
Bunlar tam var ya kafa dağıtıcı, stres atıcı, değil mi?
Evet evet. Bu ne Gönül?
O öyle bir nikah şekeri de olabiliyor. Bebek yaş dön yıl dönümlerinde de olabiliyor işte.
Gökkuşağı. Hmm.
Ondan sonra.
Bak bu hoşuma gitti.
Bak bu kese.
Kese. Ha.
E, şantık ketenden yaptım onu.
Bunlar diker çekeri oluyor. Annem almıştı, çok güzel.
Ondan sonra mevlütlerde de dağıtacağım bunları.
Ha, diker çekeri.
Senin şeyi de koydum
Ha, ha,
Bak içine
oraya.
lavanta.
bunun gönlü.
Nerede o?
Bunun içine tesbih de koyabilirsin mevlütlerde.
Hmm. Tabii tabii. Ses.
Tesbihleri ayrı çektim. Resimlerini daha koymadım.
Hayır, böyle şeyin içine.
Kutularda var. Kalp kutularda var.
Heh, böyle şeylere de olabilir.
Çektim de daha koymadım. Mesela bu da öyle. Şurasına çiçek koydum. Üstüne gül koyup onu.
Hmm.
Bu da farklı bir dantel koydum.
Şeylerini kendin mi dik- dikiyorsun?
E şunu mesela çiçekli kumaştan yaptım.
Keselerini.
Hı hı. Ondan sonra kurdeleyle bağladım. E, ortasına çiçek koydum.
Bu altın şey mi?
Bu da, bu da öyle.
Çalıyor herhalde.
Altın kesesi mi?
Hayır.
Aman alt, yastık.
Yastık o altın yastıkları ayrı.
Altın ya.
Yastık yok şu anda.
Bu süs yastığı.
Bu sadece şey dağıtmak için kese.
He, anladım.
Kare olarak. Bak tesbihler.
Ya tesbihlerin üstünü de güzel yapmışsın.
He. İşte onları da süsledim.
He.
Ondan sonra işte şu
Aa, mango mango. Mango.
Bak bunlar da ha ha anladım.
kurdeleden yapacağım şişelerin üstüne ben.
Evet, daha güzel.
Ondan sonra ha, bu kare şey
Gel servis gel.
Kalp. Hmm.
kalpli şeyler.
Ha, mango yok. E, şey var, Zara, Little Big, Mudo.
Bu da yakında. Bu da kesede ayrıca öyle koydum.
Şu şu başörtü.
Ondan sonra bak Gül bu şey Güler bunları gördün mü?
Ama kalın elbiseler var diyorsun ya, böyle ekoseli falan güzel elbiseler varsa koysan
Kapı süsüyle tacı
Çok güzel.
Heyecan.
perdeyi yaptım bunu.
Ha, çok güzel.
Hiç aldın mı siparişini?
Yok daha yeni koydum Güler.
Ha, yeni koydum.
Ondan sonra bir de bunu yaptım.
Ay çok hoş.
Ondan sonra daha başka çiçekli terlikler de var da onları
Ellerine sağlık.
Çok güzel olmuş.
koymadım daha.
Aklımızda olsun.
Aklınızda olsun Kübra'ya da işte herkese
Yani şey, hı hı, şey
Ona da mı
şey yapın.
yapar.
araba götürdünüz? İyi yapmışsınız.
Baksın ha arkadaşı. Zeynep geldi mi kalktı?
Gerçekten mi? Ha, alınan gördüğünü yapıyor tabii.
Sevgi abla oturuyordu ne güzel.
Siz ne tarafa gittiniz?
Aa, gelini gelecek.
Kız gelin Tamam.
Kız gelin deyip durma, ne gelini Allah'ını seversen.
Ne diyor işte.
Arkadaşı.
Şeyde Kadir Has'ta yok mu Mudo falan yoktur oralarda. Başka hangi A V M'ler var size yakın?
Senin tane poşetini verseydin Zeynep götürdü mü?
Götürdü o zaten.
Onunki de almış kendininkini.
O Karahisar'da falan vardır aslında Bakırköy'de. Şey yok mu Mudo, Mango?
Şeyin partisi arkadaşı.
Ben de mi gideyim?
Ben de gidiyorum. Çocuklar dışarı çıkacaktık.
Tamam.
Şeyler olacak. Aleykümselam. Sağ olasın.
Mango'da Mango her yerde var sana. Evet gel. O şeyi giyseydi keşke beğendiğin, ne demek giymiyor?
Selam söyle kızlara, abiye.
Allah Allah. Hayır.
Hadi halacığım.
E giymezsen nasıl olacak sen beğendiğin de olsa nasıl olacak?
Öptün mü?
Hmm.
Sevgi güle güle barış'ım.
Bana da gelin Güler.
Sen gel artık.
Huriye hadi görüşürüz.
Ha, sen gel.